Merhaba sevgili Türk Sırları kanalımın takipçileri, kanalıma hoş geldiniz. Barış Baktaş'ın babası sessizliğini bozdu, Barış mutlu bir ilişki içinde. Ama tüm detaylar haberimde. Habere geçmeden önce kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve bu gönderiyi beğenmeyi unutmayın. Ünlülerin magazin dünyası, Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel hakkındaki suçlamalarla bir kez daha sarsıldı. Bu kez, uzun süredir ilişkileri nedeniyle gündemde olan ünlü çift hakkında konuşan kişi Barış Baktaş'ın babası. Genellikle gözlerden uzak durmayı ve özel hayatı hakkında yorum yapmamayı tercih etse de, Baktaş'ın babası ile yakın çevresi arasındaki konuşmaların magazin basınına sızdırılması büyük yankı uyandırdı. Barış Baktaş'ın babasının oğlunun Yağmur Yüksel ile mutlu bir ilişki içinde olduğunu kabul etti, ancak bu mutluluğun ne kadar süreceği konusunda ciddi şüpheleri olduğu bildiriliyor. İddialara göre, Barış'ın babası, Baktaş, Barış'ın hayatından memnun olduğunu ve Yağmur Yüksel ile huzurlu ve mutlu göründüğünü inkar etmiyor. Hatta aile içinde sık sık çift birlikteyken Barış'ın daha neşeli, enerjik ve işinde daha motive olduğu dile getiriliyor. Ancak bu olumlu bakış açısına rağmen, deneyimli bir baba olarak ilişkinin geleceğine temkinli yaklaşıyor. Ona göre, Barış ve Yağmur Yüksel'in yaşam tarzları, bakış açıları ve kariyer öncelikleri uzun vadeli çatışmalara yol açabilir. Yakın arkadaşlar arasındaki konuşmalarda en dikkat çekici nokta, Baktaş'ın babasının şu açıklaması oldu. Şu an mutlular ama bu ilişkinin uzun süreceğini sanmıyorum. Bu açıklama magazin sayfalarında büyük yankı uyandırdı. Barış Baktaş'ın babasının bu görüşünün ardındaki nedenler, dolaşan söylentilerle merakı daha da artırdı. İddialara göre, Barış Baktaş'ın babası, oğlunun riskli kariyer seçimlerinin ve uluslararası hırslarının Yağmur Yüksel'in yoğun çalışma programıyla uyuşmayacağına inanıyor. Uzun vadede Türkiye'de ikamet ettiği için. Aileye yakın kaynaklar, Barış Baktaş.